Milli Eğitim Bakanlığı'nca sınıf içi ölçme ve değerlendirme uygulamalarının süreç odaklı ve geliştirici bir yaklaşımla sürdürülmesine yönelik ilkokul düzeyinde farklı dersler için kılavuz kitaplar yayımlandı. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Öğretim Programları ve Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme ve Değerlendirme Yönetmeliğinde de ön plana çıkan süreç odaklı ve geliştirici değerlendirme yaklaşımına yönelik öğretmenleri desteklemek amacıyla etkinlik örnekleri kılavuz kitapları Bakanlığın internet adresinde erişime açıldı. Öğretim programlarında öğrencilerin öğretmenlerini destekleyecek ve öğrencilere sistematik olarak geri bildirim verilebilmesini sağlayacak ölçme ve değerlendirme yaklaşımı benimsendi. İlkokul birinci sınıf kılavuz kitapları, yeni öğretim programları, diğer sınıf düzeylerine yönelik kitaplarsa mevcut programlar esas alınarak süreç odaklı değerlendirme yaklaşımına göre hazırlandı. Öğretim sürecinin hem bir parçası hem de tamamlayıcısı olan ölçme ve değerlendirme süreci, öğretim programının her adımında öğrencilerin gelişimini izlemek ve öğrenme çıktılarına ulaşıp ulaşılmadığını değerlendirmek amacıyla ele alındı. Bu doğrultuda kılavuz kitaplar, öğretim sürecini en üst düzeyde destekleyen ve geri bildirim sağlayan geliştirici bir yapıda olacak şekilde hazırlandı. Tüm kılavuz kitaplarda uygulamaların geliştirici bir yaklaşımla sürdürülmesine yönelik biçimlendirici değerlendirme ve oyun temelli değerlendirme etkinlik örneklerine yer verildi. Tüm illerde öğretmenlere standart eğitim sağlamak amacıyla eğitici eğitimi ve öğretmen eğitimi kılavuz kitapları da bu proje kapsamında hazırlandı. Böylece süreç odaklı değerlendirme yaklaşımı doğrultusunda ölçme ve değerlendirme uygulamalarının öğretim sürecini destekleyecek şekilde yapılandırılmasına yönelik öğretmenlere materyal desteği sunmakla birlikte bu materyallerin etkili ve verimli şekilde kullanılabilmesi için öğretmen eğitimleriyle öğretmenler desteklenmeye devam edilecek.